Oyun böyle, tamam mı Çınar Ali? Parçaları birleştiriyoruz. Ben şimdi size gösterdim. Şimdi siz yapacaksınız, tamam mı anneciğim? Hadi bozun şimdi. Bir karıştırın, uzağa atın, bir havalara atın, bir yerlere atın. Bir uzağa atın. Parçaları kaybol, kaybedin parçaları. Ayırın birbirinden. Ama şey olsun Çınar Ali. Arkaları dönük olmasın. Resimleri görünsün üst tarafta, tamam mı? Şimdi bir tane resim buluyorsun anneciğim. O resmin diğeri nerede onu buluyorsun Çınar'cığım. Hepsine, hepsine bakıyorsun. Çağan, onları birleştirmen lazım annem. Sana göre biraz ağır bir etkinlik bu.
Buldum.
Buldun mu? Gerçekten mi? Dur bakayım. Hmm, acaba o onun mu? Pinokyo'nun devamını bulman lazım bence. Ah, buldun mu? Dur bakalım bulabildi mi Çınar Ali? Evet, şimdi şey, şurası üst tarafta olacak anneciğim, şurası.
Anne!
Şöyle geçirmen gerekiyor. Doğru mu?
Anne!
Doğru. Aferin sana. Bir alkışla kendini. Anneciğim, onun parçası değil aşkım. Yanlış takıyorsun bebeğim. Bu kangurunun devamını bulman lazım anne. Hadi göster kardeşine Çınar'cığım.
Pinokyo.
Heh, Pinokyo'yu buldu abi. Tamam, o doğru Çınar. Şimdi kanguruyu bul.
Buldum.
Aferin sana. Aferin benim oğluma. Biraz yukarıda olacak Çınar'cığım. Kangurunun kafası biraz yukarıda olacak.
Böyle mi?
Bak şöyle Pinokyo'yu yaptık ya, şöyle birleştirdik ya, buna bakarak yap anneciğim. Biraz daha yukarı. Zik. <laughs> Çağan sen ne yapıyorsun? Zikzakları gelsin yukarıya Çınar'cığım. Dur şöyle yardım edeyim sana. Şu var ya şu. Bak Çınar iyi bak. Çınar iyi bak. Bu böyle olacak. Her zaman en yukarıda, tamam mı anneciğim? Hı. Aferin. Kanguruyu da tamamladık. Sıra neye geldi Çınar Ali? Heidi'ye mi geldi? Onu da yapabildin mi? Aferin sana. Basitmiş sana, sana göre ya.
Şimdi
Şimdi bu bakalım ne kaldı? Ördek kaldı.
ah, oldu.
Tam bozduk. Ben senin yaptığını biliyorum ama boş ver, kardeşine ağır geldiği için ilgisini çekmedi. Şimdi Çınar, ördeği yapman lazım. Bak ördek, ördeğin yarısı kaldı.
Ben Takacağım.
Çınar, Çağan sen de bul bir tane anneciğim. <laughs> Çağan bambaşka bir şey yapıyor şu anda.
Bak. Bak.
Baktım. Ama öyle oynanmayacaktı. Hadi Çınar'cığım devamını sen birleştir anneciğim. Kardeş ağır geldi bu etkinlik. Gel şu ördeği getir. Ördeğin diğerini getir. Koş. Koş.
Ya bu oldu. Bak yapamadım sen.
Ama onları senin yaptığını biliyorum artık. Ördeğin diğeri nerede?
Attım.
Bul bakalım anne. Buldun mu? Ne, neydi? Her zaman yukarıda. Evet. Aferin benim oğluma. Çok akıllısın. Şimdi şu taş devrindeki çocuk kaldı Çınar'cığım. Onu da birleştirmen gerekiyor.
Anne hadi yapacağım bak. Hadi.
Yap haydi yap o zaman.
Çık çık. Anne.
Zıpla anneciğim. Büyüdün artık sen. Zıpla anneciğim. Zıpla oğlum.
Oldu. Nokia'yı da yaptık. Bak.
Bilakamam seni çekiyor. <laughs> Ay düşeceksin. Dur kapatayım. Abinin yaptıklarına bakalım sonra seni zıplatayım bak. Abi Pinokyo'yu yaptı. Aferin oğluma. Taş devrindeki çocuğu da tamamladı. Ördeği de tamamladık. Kaç tane var bunlardan Çınar Ali?
Şimdi haydi yap.
Haydi'yi de yaptı. Ne kaldı? Kanguru. Onu da getir bakalım. Kanguruyu da taktı. Aferin sana. Kaç tane oldu? Say bakalım Çınar. Ördekten başla. Bir.
Aa.
Bozuldu mu? Tamam bir daha yap anneciğim. Düzelt.
Anne. Haydi yap.
Bir.
Anne bak.
Anneciğim sonra zıplatsam sen olmaz mı Çağan?
Şu an ben sana göstereyim mi?
Çınar'cığım say bakalım burada kaç tane etkinliğimiz var.
Hayır saymıyorum, bozuyorum.
Tamam bozarak say. O bir. Kanguru bir olsun. Pinokyo iki olsun. Ördek. O taş devrindeki çocuğun adını unuttum.
Bak. Pinokyo'da.
Haydi kaldı.
Bak. Anne bak. Haydi, haydi mi kaldı?
Anne. Haydi kaldı.
Şu an ben sana göstereyim mi?
Güzel miydi Çınar'cığım?
Güzeldi ama bu değil.
Puding mi? <laughs> Tamam hadi seni zıplatalım.
Anne.
Tamam hadi. Hadi bay bay yap anneye.
Baba.